Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Güzel günleriniz olsun. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben kalktım, şöyle bir üstüme bir hırka bir şey taktım. Sağlık ocağına gideceğim. Şu ışığı da söndüreyim. İlaç yazdıracağım. İlaçlarımın içinde bitenler var. Benim anahtarım nerede? Şu kapıyı şöyle bir kilitleyeyim. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Arkadaşlar, abone olun, yorum yapın, beğeni yapın. Ondan sonra yani bunlar ücretsiz. Yani YouTube'da ilerlemek istiyorum. Canlı yayın açmak istiyorum. Sizlerle sohbet etmek istiyorum. Muhabbet etmek istiyorum. Eve geldiğimde gerçi çok işim var da yapmaya da insan yok yani, ölüyorum ağrılarımdan. Öyle yani. Kapıya da çöp koymuştum. Giderken de çöpümü alayım. Kapımı da kilitleyeyim. Ay anam. Şöyle arkadaşlar. Çöpümü de atayım şuraya konteynere. Tezden gideyim geleyim. Burası karşı mahallemiz arkadaşlar. İlaçlarım bitmiş arkadaşlar. Bittiğini bilmiyordum. Ben kutuda yedek var biliyordum. Yedekte ilacım yokmuş. O yüzden sabahtan gidip ilaç almam lazım. Öyle yani arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Arkadaşlar videolarımı, storylerimi görüyorsanız abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Canlar zor değil bu kadar ya.
Allah'ım da size de güzel dileklerinizi nasip etsin. İçinizden, kalbinizden, gönlünüzden geçen güzellikleri versin. Öyle yani arkadaşlar. Zor. Sabah olmasına rağmen sıcak ya. Erkenden sıcak. Öyle yani arkadaşlar. Bilmem. Şöyle arkadaşlar. Şu gördüğünüz ağaç tut ağacı. Şimdi tut mevsimi zaten. Ama sonuna gelindi. Ay. Hiç de sevmiyorum. Şu sıcak havada bir yere gitmeyi hiç sevmiyorum. Hiç. Allah'ım affet beni ya Rabbim. Öyle yani arkadaşlar. Arkadaşlar sağlık ocağı benim evle arası 20 dakikada falan gidiyorum ben. 20 dakikada gidiş, 40 dakikada. Ya hızlı yürüyen biri için daha kısa. Ben o kadar hızlı yürüyemiyorum. Öyle yani. Çünkü rahatsızım. Belimden de rahatsızım. Ameliyat olmam gerekiyor. Kanal daralması, fıtık var. Doktor biraz zayıflaman gerekiyor diye. Öyle yani. Öyle işte arkadaşlar. Şöyle yoldan karşıya geçeyim. Ay. Arkadaşlar bu aşağısı market. Buranın yarısı şey, nasıl diyeyim size? İşte mutfak, tadilat, tamirat işlerinde kullanılan ürünlerden. Laminant gibi. İşte bütün inşaat malzemeleri falan. Öyle yani. Bunun yarısı da ilerisi gıda üzerine büyük bir market. Şöyle aşağıda çukurda duruyor. Ondan sonra unuttum ya, şeyin adını unuttum. Neydi bunun adı ya?
Bu inşaat üzerine olanın adını unuttum da. Gıda üzerine olanın adı Devgros. Şöyle. Böyle büyük. Bu tarafı inşaat üzerine olan. Bu tarafı da gıda üzerine olan. Böyle telleri çevrilik. Buranın sonunda işte eczane var. Sağlık ocağı var. Önce sağlık ocağında ilaç yazdıracağım. Öyle yani. Bu inşaat üzerine malzeme satan yer arkadaş. Adı bir türlü aklıma gelmiyor. Halbuki hani sık sık gittiğimiz yer. Bütün şeylerden var. İnşaat üzerine işte halı, yatak odası, lambası, ne bileyim çiçeği, böceği, abajuru, taşı, fayansı, laminantı. Ya yanlış bilmiyorsam Baumax diye biliyorum adını. Öyle bir şey olması lazım. Öyle işte arkadaşlar. Şöyle. Burası alçak olduğu için orası şeyin sadece böyle üst kısmı görünüyor. Kendisi komple görünmüyor. Ama büyük. Bu benim olduğum yer arkası kalıyor. Ön tarafında şey var. Ana yol var. Bir de otoparkları var işte. Öyle yani. Şöyle. Burası komple gıda üzerine olan yer. Öyle işte arkadaşlar. Geldim. Şöyle geldiğim yeri göstereyim size. Şöyle ta geriden. Öyle işte. Arkadaşlar. Ay. Şöyle ne güzel. Şöyle. Şurası son yeri zaten. Sona geliyoruz. Köşeyi aşağı döndüğümüz zaten giriş yeri var. Şurası şöyle kültür merkezi. İçinde salonlar var. Ondan sonra özel günler için işte konferans salonu var, düğün salonları var. Öyle bir yer. Öyle işte arkadaşlar. Burada mesela marketin sonu. Şu aşağıdan da bilmiyorum görünüyor mu? İçeriye giriş yeri var. Ama ben o tarafa gitmeyeceğim çünkü. Öyle yani. Ben sağlık ocağına gideceğim. Öyle yani arkadaşlar. Şöyle köşeyi aşağıya dönüyorum. Yolun sonundan içeri giriyorum. Şöyle şu karşıki beyaz arabanın yanındaki binanın giriş katı da bizim sağlık ocağımız. Öyle yani. Önceden eve daha yakındı. Buraya getirdiler. Öyle işte. Şöyle şurası sağlık ocağımız.
Ondan sonra şöyle şuraya karşıya eczaneye geleceğim. Öyle yani arkadaşlar. Uf. Çok sıcak var. Felaket, felaket, felaket. Felaket. Şöyle sağlık ocağına geldim. Şöyle sağlık ocağından çıktım. Eczaneye gideyim, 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 gideyim. Arkadaşlar, ilacımı şöyle aldım. Ve çabuk çabuk gidiyorum. Ay. Çay içmedim, sabah çayı. Eşimi bekliyorum. Eşim çünkü vardiyadaydı, bu sabah gelecek eve. Öyle yani. Ben de onu bekleyeyim dedim. Bu süreçte de ilacımı alayım. Öyle yani. Ay. Ay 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 ay. Anam. Arkadaşlar şöyle yürüyorum. Bu taraf yeşillik. Bu tarafta şöyle alışveriş merkezi var. Şu gördüğünüz yer. Üf, ve çok sıcak. Felaket sıcak. Anam. Şöyle böğürtlen gördüm. Alayım. En azından lezzetine bakayım. Çok ekşi. Şöyle karşıya geçeyim. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Hiç abone olmuyorsunuz. Beni gücendiriyorsunuz. Abone olun. Yorum yapın, beğeni yapın.
Allah'ım şöyle şuradan birkaç tane yiyeyim. Tadına bakayım. Şöyle. Çok var da olmamış. Ben bundan bir leçer yaptım arkadaşlar bir sene. Bu kadar mı güzel leçer olur? Bu kadar mı güzel leçer olur? Mayhoş mayhoş ne güzel. Ay. Şöyle şunu da alayım. Son. Ve gideyim. Ay olmamış. Olsalar çok var. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Rabbim ne hevesleriniz, ne muratlarınız, ne hayalleriniz varsa sizlere nasip etsin, bize de nasip etsin ya Rabbim. Bana destek olun, abone olun, yorum yapın, beğeni yapın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.